Galiba anladım artık. Her dem sen aklımda, seninle yaşadıklarımız meğer bir kısa anmış, bir asır sandıklarımız. Bittiğinde anladım. Bir yağmurlu sokak kutsalımdı. İki kişi iliklerine kadar ıslandı. Öyle bir andı, ikisi de hiç bitmeyecek sandı. Sonluymuş meğer, bittiğinde anladım. Gün batımı, gün doğumu bambaşkaydı. Sevdamız da, saygımız da hem insana hem aşkaydı. Biz başka bir gezegende, insanlar bambaşka telaştaydı. Sensiz de seninle olunabiliyormuş oysa. Gittiğinde anladım.